Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesi Demirtaş Köyü Ahmet Ağa mahallesinde Mevlüt ve Mustafa Yılmaz'a ait evde yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın Raşit ve Süleyman Yılmaz kardeşlerin ortak kullandığı evle Sıtkı, Mehmet ve Tahir Yılmaz kardeşlere ait yazın kullandıkları eve sıçradı. Yangına itfaiye ile Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerince müdahale edildi. Pınarbaşı Belediye Başkanı Şenol Yaşar, iki vatandaşımızın hayatını kaybettiği, 3 ev ve bir arabanın kullanılamaz hale geldiği yangının büyük üzüntüsü içindeyiz. Yangında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilerim. Pınarbaşı Belediyesi olarak köylülerimizin mağduriyetinin giderilmesi için elimizden gelen tüm maddi ve manevi desteği vereceğimizin bilinmesini isterim. Halkımızın başı sağ olsun ifadelerini kullandı. Yangında hayatını kaybedenlerin Mevlüt Yılmaz'ın eşi Cemile Yılmaz'la kayınvalidesi Fatma Yılmaz olduğu öğrenildi. Vücudunun çeşitli yerlerinde yanıklar oluşan Mevlüt Yılmaz ise Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Demirtaş Köyü muhtarı Salim Davut ise yangının çok kısa sürede ikinci ve üçüncü eve sıçradığını söyledi. Ayrıca İstanbul'un Bağcılar ilçesi Kirazlı Mahallesi Mevlana Caddesi'nde bulunan 6 katlı binanın çatısında yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler tüm çatıyı sardı. Bu sırada panikle çatıya çıkan bir vatandaş mahsur kaldı. Alevlerden kurtulmak için çatıdan aşağı sarkmaya çalışan şahıs, vatandaşların açtığı battaniyenin üzerine düştü. Panikle aşağı atlayarak yaralanan vatandaşa sağlık ekipleri olay yerinde müdahale etti. İlk müdahalesinin ardından yaralı vatandaş hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan Ahmet Çilingir isimli vatandaş hayatını kaybetti. Yangından kurtarılan bir başka vatandaşa ise sağlık ekipleri ilk müdahalesini yaptı. Mahallede büyük paniğe neden olan yangına çok sayıda itfaiye ekibi müdahale etti.